YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Peş peşe çektiğimiz videolarla ana makinenin daha önceki videoda anlattığımız gibi yeni seyreden arkadaşlar için söylüyorum. üç numaralı kaverimizde emme valfine kumanda eden, rockerarm koluna kumandayı veren push rod dediğimiz itici çubuk kırılmıştı. Bunu değiştirmiştik. Makineyi çalıştırmıştık. Ve bu esnada kontrolde yağlama yapmadığını gördük. Aslında işimiz bitmişti. Arızayı gidermiştik. Tekrar aynı problem olmaması için şu an bu kadar sıkışık bir zamanda yirmi dört saattir arkadaşlar uykusuz. Sabaha kadar da çalışmamız devam edecek. Şu an sabah iki on var. İtalya Salerno'dayız. Görmüş olduğunuz bağlantıyı, yatak bağlantını söküp rockerarm kolunu dışarı alacağız. Ben burada şu an size anla-, yapılacakları anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra içeride belki gürültüden duyamayabilirsiniz. Sesimi yükseltmeye çalışıyorum ama anlayamazsanız ben bunları size yazılı olaraktan da anlatacağım. Anlamadığınız, görmediğiniz şeyler varsa bize yazarak sorun. Parça düşürmemeye, düşmüş parçaları almayı ihmal etmemeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Makinede çok hassas, temiz çalışma yapmamız lazım. Şimdi parça sökülecek, yakından ben size göstereyim.
Hatta magnet getir. Magnet, magnet.
Evet. Düşen malzemeleri tek tek topluyoruz arkadaşlar. Gemide mutlaka sağlam mıknatısınız olsun. Çalışmamız devam ediyor arkadaşlar.
Bir çekiç varsa iyi olur. Bir çekiç.
Gürültü olduğu için bağırıyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Makine dairesi çok sesli. Kulaklık kullanıyoruz. Kompresörlerimiz, hava tanklarımız, pompalarımız, sistemlerimiz.
Sökemediğimiz parçalar için ilave aparatlar kullanıyoruz. Yatak kısımdan bağlantıları çıkardık. Komple yukarı yukarıya alalım.
Hayır hayır burada. Ha? Yere mi koy? Hayır. Yanacak.
Parça var mı kontrol ediyoruz. Işıkla güzel bakalım.
Hava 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 tamam sıkı sıkı.
Işıkla kontrol edelim. Bir parça bir şey olmasın.
Hatta kadar var mı?
Egzoz ve emme valflerimiz. Hareketli bölgeleri temizliyoruz. Yağlama kanallarının açık olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şu an ikinci mühendisin tuttuğu yerler yağlama kanalları. Kanalın bir tanesi tıkanmış. Onu temizleyecek. Tek tek bu parçaları temizleyeceğiz. Kontrolünü yapacağız. Seyirdeyken böyle ayrıntılı temizleme şansımız olmamıştı. Şurada görmüş olduğunuz itici çubuklar.
Daha önce kırılmış olan sağ taraftaki çubuktu değiştirmiştik arkadaşlar. Rockerarm kollarına hava tutarak onları da kontrol edeceğiz. Emme valflerini kumanda eden tarafta yağlama yapmıyordu. Kanalları açıp temizliklerini yapacağız. Aşama aşama bunları size göstereceğiz arkadaşlar.